Allah göklerin ve yerin nurudur. O ilahi nurdur yoktan var eden, varlığın ışığını yakan. O ilahi nurdur kalplere iman, ruha huzur veren. O ilahi nurdur insanda insanı yüksek makama eriştiren. O ilahi nurdur insanı eğiten, peygamber sıfatına erdiren. O ilahi nurdur zahir-batın ilimine nail eyleyip veli eden. O ilahi nurdur evlerde yanan, huzur ve bereketini sunan. O ilahi nurdur muhabbet ışığını yakan, gönülleri belirleyen. O ilahi nurdur insanı insana yer eden, canana kavuşturan. İnsanın sevgi vasfına, idrak kabiliyetine, manevi olgunluğuna ve kainatın manasına vardıran o ilahi nura hamd senalar olsun. Bismișah Allah Allah, Çeray Ruşan, Fahri Devrişan, Zuhuri İman, Nimeti Piran, Piri Horasan, Küşatı Meydan, Kuvve-i Abdalan, Kanuni Evliyan, verelim Muhammed Mustafa ve Ehli Beytine salavat. Ya Cenab-ı Hak, Hazreti Muhammed Mustafa'ya, Keremler Şahı Ali'nin Velüllah'a ve Ehli Beytine dua ile selam olsun. Allahümme salli ala Seyyidine Muhammed ve ala ali Seyyidine Muhammed ve Ehli Beyt. Şahı Merdan Ali'den üstün yiğit, Zülfükar'dan üstün keskin kılıç yoktur. La fetta illa alilla seyfe illa Zülfikar. Yaradan'ın kutlu nuru aşkına ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nübüvvetin aydınlık nuru aşkına ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Velayetin arıtıcı nuru aşkına ya Ali, ya Ali, ya Ali. Çöl yazıda ekilmiş bir kara duman, dumanın içinde imam görünür. Abbas at üstünde vermiyor aman, Yezid'in askeri yaman görünür. Hal böyle böyle var pire söyle, biri Mecnun olmuş, ben olam Leyla, bir de benim gibi yanar mı böyle?
Kerbela çölünde şamalar yanar. Abbas at üstünde çark gibi döner. Ak libas altında yarası kanar. Ok saplanmış ciğerci delinir. Hal böyle böyle var pire söyle. Piri Mecnun olmuş, ben olam Leyla. Pir de benim gibi yanar mı böyle? Abbas'ın giydiği keten gömlektir, gömleği soyulmuş, kolları yoktur. Ah, bir değil beş değil, yarası çoktur. Abbas'ı vuranlar elbet sürünür. Hal böyle böyle var pire söyle. Piri Mecnun olmuş, ben olam Leyla. Bir de benim gibi yanar mı böyle? Bismișah Allah Allah. Esirgeyen bağışlayan Allah'ın adıyla. Ya Allah. Peygamberlerin hürmetine ya Muhammed. Velayetin nuru hürmetine ya Ali. Allah eyvallah.